Hengame geçene kadar bizim mekana sığınayın dedim. Lakin onun önünde kum gibi asker. Yeni bir mekan bulmak icap ediyorum yaralayım. Simav tepeleri düştü Yakup. Ne? Anadolu ile irtibatımızı kaybettik. Her taraftalar. Nefes aldırmıyorlar yaralayım. Babaanne kim bu sabahın köründe? Ne bileyim dakikalar kahvaltı etmeden. Güm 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 güm. Günaydın. General Cevdet evde mi? Hilal, sen yukarı çık kızım. Misafirimiz varmış. Yanlış bir zamanda mı geldim? Evde namahrem vardır. Namahrem? Genç kız, genç kız. Esvabı müsait değildir. En iyisi ben Cevdet'i çağırayım. İçeride konuşuruz ve evi de görmüş olurum. Merak ediyordum. Sizde davet bekleme usulü yok mudur? Misafir dediniz ya az önce bana. Türk misafirperverliği mesul diye duymuştum oysa. E, lafın gelişi öyle dedim. Endişe etmeyin. General Cevdet'in ailesine bir zararımız dokunmaz. Evime girdiniz ya, yetmez mi? Sevdim sizi. İsminiz neydi? Hasibe. Hasibe, kıymetli, itibarlı demek. Türklerin isimlerinin manalarına karşı bir merakım var da. General nerede? Ben artık gideyim bir aradayım. İzmir'in altının üstüne getiriyorlar da şimdi Yakup. Ben bir yolunu bulurum. Siz meraklamayın. General Cevdet. Kumandan hoş geldiniz. Hayırdır? Fena bir durum yok inşallah. Ele geçirdiğimiz mühimmatı incelemeye gidiyor idim. Sizi de almak istedim. Evet Hükümanı. Simav tepelerinde açtığımız yarayı birlikte görelim dedim. Tanışmış mıydık? Ben sizi tabii ki tanıyorum kumandan. Lakin siz beni tanımazsınız. Yüzünüz hiç yabancı gelmiyor. Alelade bir yüz. Herkes mütemadiyen birilerine benzetir. Tanıştırayım kumandan. Yakup, kumanda Filipos. Karargaha daha önce hiç gelmediniz öyle mi? Şimdiye kadar hiç gelmedi kumandan. Ama bundan sonra beni ziyarete gelecektir. Kendisi müstakbel damadım olur. Bizi niye buraya topladılar? Bizi niye buraya topladılar? Şşşt! Sessiz olun. Aşağıda kötü bir adam var. O ne kadar odadan çıkmak, konuşmak yok tamam mı? İlan. Ben o gavur komutana duvar gibi dururdum ama... ...işkillenir de çocuklara bela olur diye korktum dua etsin. Yıldızım, sen hep böyle mi duracaksın be kızım? Sen babamın bize ne dediğini biliyor musun? Ne ne demiş? Annem ölünce başıboş kalmışız da evlendirecekmiş bize. Eh, doğruya doğru ya doğru. Akranlarınız hep evli be yavrum. Baba ne? Yakup Aslen Afyon'da. de iş kurmak istiyor. Enteresan. Türklerin çoğu Anadolu'nun işlerine geçmeye çalışırken... ...siz buraya gelmişsiniz. Bizim yaptıklarımızı takdir eden Türklerden kendisi. Ben müteşebbisim kumandan. İşimle alakalı olurum. Gerisi beni ilgilendirmez. Nasıl bir iş kurmayı planlıyorsunuz? Henüz karar vermedim birkaç ihtimal var. Sizin de fikrinizi almak isterim. Ben bir generalim mi Yakup Bey? Bunlar benim uzmanlık alanım değil. Gidelim mi general? Evet kumandanım. Doğ. Lafa gelince mangalda kül bırakmazsın. İşe gelince bir simav tepelerini tutamazsın. Yunan büyük kuvvetle saldırmış. Keyfimizi bekleyecek değil. Saldıracak tabii. Her yiğit tek bir ağızdan emir alsa... ...Yunan böyle elini kolunu sallayarak gezebilir mi? Efeler meclisini kurmak şart oldu. Beyim. Bekir Efe'ye yolladım. Geçmiş olsun. Simav'ın mebali büyük pehlivan. Geçmiş olsun demekle geçsek eşya. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.